Kahramanmaraş Türkoğlu ilçesi Yeşilyurt mahallesindeyiz. NURDAĞI Anadolu Haber olarak burada 6 Şubat depreminde yıkılmış olan camimizin temeli görüldüğü üzere açıldı, temizlendi. Yeni bir cami inşaatı için vatandaşımız Yeşilyurt halkı seferber oldu. Şimdi burada camimizin yapımı için muhtarımız Bekir Beyazıt ve yine camimin yapımında kendini fedakar gösteren dayımız Ahmet Bayazıt ve Hasan Bayazıt buradalar. Onlarına bu camimizin yapılması konusunda bilgiler alacağız. Önce muhtarım sizden başlayalım. Camimizin temelini açmışsınız. Bundan sonraki yapılacak işiniz hayırlı olsun öncelikli olarak.
Teşekkür ederiz. Şimdi camimizi inşallah yeniden ayağa kaldırmayı düşünüyoruz. Ancak buna halk olarak çok da gücümüz yetmiyor. Hayırseverlerin yardımlarını bekliyoruz.
Evet. Yine vatandaşlarımızın gönülden kopan evet hayırlarına ihtiyacımız vardır diyorsunuz.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi cami kaç metrekare olacak?
120 metrekare.
120 metrekare alan içerisinde yapacaksınız bunu. Yeşilyurt halkı, Yeşilyurtlu olup da buradan Şekeroba, Türkoğlu'na bağlı köyler, camilerini yaptıran vatandaşlar, eğer siz de kalbinizde, gönlünüzde kopan, benim de bu caminin temelinde bir katkım olsun diyen vatandaşlarımız var ise size vereceğimiz numaraya ve muhtarımızın adına, Ahmet Beyazıt dayımızın adına orada nakdi yardımda bulunabilirsiniz. Bu konuda herkes, bu dünya biliyorsunuz fanidir, ölümlüdür. Elimizden ne gelir? Bir hayır hasenat yaparsak o bizimle öteye gider. Biz veren elden alan el üstündür şiarıyla, Peygamberimizin hadisiyle birlikte yardımlarınızı vatandaşlardan, sizlerden bekliyoruz. Camimiz hasbelkader bayram sonu inşallah temeli atılacak ve sizlerin katkılarınızı beklemekteyiz. Muhtarım, şimdi bir ön hazırlığınız nedir? Bir anlatın caminin yapımı için. Herhangi bir demir aldınız mı? Başlamak için
Hayırsever vatandaşlarımız bir miktar katkıda bulundu. Onun için biraz demir, çimento, diğer malzemeler, pirket gibi, tuğla gibi malzemelerin yerini yaptık, ettik.
Ha, görüşme yaptınız.
Evet, onları temin etmiş olduk. İşte inşallah usta ile diğer malzemelerin de bu şekilde yardımlarını bekliyoruz vatandaş.
Evet, şimdi burayı <clears throat> vatandaş, Yeşilyurt halkı, muhtarımız ve bu işe kendini sorumlu tutan Ahmet Beyazıt ve Hasan Bayazıt.
Hayırsever vatandaşlarımızın. Ahmet Bayazıt, Hasan Bayazıt.
Bakın, fedakarca davranarak kendilerine bir zaman ayırdılar. Kendilerine bir zaman ayırdılar. Sırf yıkılan camimizi yeniden inşa etmek adına. Siz de bu fedakar insanlara katkılarınızı sağlarsanız azdan az, çoktan çok ve yapacağınız her hayır ve hasenat sizinle öbür dünyada belki de günahlarımız varsa ona kefaret olacaktır. Allah yapacağınız yardımları, göndereceğiniz imkanları şimdiden kabul etsin diyoruz. Ahmet dayıcığım, şimdi bu işi üstlenirken kendini bir köyün ileri gelenlerinden ve akil insanlarından olduğu kanısıyla nasıl başlayacaksınız? Bu konuda biraz açıklama yapın.
Yaşım 81. Ölmeden halkımıza bir hizmet yapabilmem için elimi taşın altına koymaya çalıştım ve pirketini 1500 pirketi ben kendim üstlendim. Geriye kalan ihtiyaçları emmiden dayıdan 5 lira, 10 lira, 3 lira, 1 lira bana 50 kuruş katkıda bulunan yine kabulüm.
Evet, büyük bir hizmet etmiş olur.
Damla damla ya damlaya göl olur.
Göl olur.
Gölden de inşallah bu ibadethanemizi ayağa kaldırır. Halkımızın hizmetine Müslümanlar sayesinde
Evet. Evet, şimdi
hediye etmek istiyoruz halkımıza.
evet. Şimdi evet.
Buna göre
Şimdi zaten şunu da belirtelim ki biliyorsunuz Kahramanmaraş Pazarcık merkezde fay hattının geçtiği yer bu köyün sınırları içerisinde geçmiştir. Fay kırılmaları ki Türkoğlu'nda başlayıp ki Hatay'a kadar uzandı. Bu köyün de yakınında fay hattı geçmiş ve bu köyde de birçok hasar ve ölümlü depremde ölümlü kazalar meydana geldi.
Elbette camimiz yıkıldı, okulumuz yıkıldı, belediyenin yaptığı taziye evi yıkıldı. Şimdi bu yapılacak caminin bulunduğu alana hem taziye evi hem de cami inşa edilecek. Bu tabii kolay bir meblağla yapılacak şey değil. Bunlar insanlarımızın gönülden vereceği, benim de bir katkım olabileceği düşüncesiyle elimizi taşın altına koyacağız ve bu caminin bir an önce bu köy halkına kavuşturulmasını sağlayacağız. Hasan dayıcığım, sizin bir açıklamanız var mı? Sizi de dinleyelim.
Evet. Bildiğiniz gibi bir depreme uğradık. Camimiz zaten eskiydi, eski yapıydı. Bu da depremde yıkıldı. Gördüğünüz gibi camimizin temelini açmış bulunuyoruz.
Evet.
Ufak tefek malzemelerini de aldık. Ve Ahmet Bayaz'ı kendimize lider seçerek bu işi başaracağına, yapacağına inanarak bir de köyümüz çok fakir insanlardan oluşmaktadır. Yani köyümüzün tek başına bu camiyi ayağa kaldırması biraz zor. Onun için yardım etmek isteyen büyüklerimizden, vatandaşlarımızdan, hayırseverlerden yardım bekliyoruz. Ellerinden ne gelirse az çok yardım ederlerse çok seviniriz. Bir an önce camimizi ayağa kaldırır, ibadete başlarız.
Evet. Teşekkür ediyorum. Şimdi burada yine Yeşilyurt Mahalle Muhtarımız Bekir Beyazıt.
Biz teşekkür ediyoruz. Gelip böyle
Yine caminin yapımında mütevekkil heyet olarak Ahmet Beyazıt, Hasan Beyazıt bizleri buraya davet ettiler. İyi ki etmişler. Hem caminin açılan temelinin yerini gördük, hem de kendileriyle bir röportaj yaparak size durumu anlatıyoruz, izah ediyoruz. Muhtarım, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim.
Başkanım, ben teşekkür ederim buraya kadar geldiniz.
Ahmet dayım, verdiğiniz bilgiler için, Hasan dayı verdiğiniz bilgiler için ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Senin de buraya kadar gelmen için teşekkür ederim.
Biz size teşekkür ederiz Selami Bey.
Biz de
Allah halkımıza bol versin, halkımız da hayır yoluna harcasın.
Amin.
amin, amin. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.